Ninjago Tarih Müzesi'ne hoş geldiniz. Ben Doktor Sanders, bu müzenin yöneticisiyim. Burası yepyeni kötülük sergisi salonu. Henüz halka açılmadı. Gelin görün. İşte bu Morro. Morro bir hayaletti ve Morro bütün dünyaya bö demek istiyordu. Daha öncesinde büyük ustamız Wu'nun bir öğrencisiydi. Ama yeşil ninja olamayınca sinirlendi. Morro bir hayaletler ordusu yönetti. Lloyd'u ele geçirdi. Karanlık kristalini buldu. Rakipsiz adında bir uğursuzu serbest bıraktı ve... Bunları anlatması bile yorucu. Şöyle diyelim, çok zekiydi ve çok korkunçtu.
Seni özleyeceğim.
Her şey bittiğinde Morro rakipsiz tarafından sürüklendi. Şapırt doğruca suya. Hayaletler ve su pek iyi uyuşmaz. Hayır efendim, artık Morro yok, artık hayalet yok, artık tehlike yok mu? Hayır. Ninjalar için her zaman daha fazla tehlike vardır. Umarım bu gizli ön gösterim hoşunuza gitmiştir. Büyük açılış için geri gelin. Görüşmek üzere.